Bu Yusuf'un zindandan seslenişidir. Eğilin önümde çağdaş güneşler, Kenanlı yıldızlar varın secdeye! Issız çöllerde, derin kör kuyularda ben görürüm camgöbeği düşleri ve ben yorarım sırma şafaklarda bulanık, korkulu düşlerinizi. Tebessümlerimi yollarım vakur kervanlarla küfür karanlığı gecelerinize. Sonra düşlerinizi yeşertirim. İnce belli üç attır Tih sahrasında güzelliğim, sabrım ve yalnızlığım. Çılgınca yarışırlar kader güzergahımda, nalları değer kader çizgilerinize. Bilemiyorum, bensiz nasıl olursunuz? Cibril nefesli rüzgarlarda perdelenir gözleriniz. Körpe bir ceylan gibi kaçıp gider güzellik. Ateş yağar avuçlarınıza bir yerden. Nil söndüremez içinizdeki yangınları. Ağulu bir yılan ölüsü gibi yatar durur öyle. Mucizelere gebe Kızıl Deniz. Dinleyin hele, dinleyin çağdaş kadınlar, gamzesiz, zülüfsüz, yorgun kadınlar, mor mor halkalarda tutsak kadınlar. Birer bıçak vermedi mi ellerinize Züleyha? Çizdirmedi mi güzelliği avuçlarınıza? Züleyha dedim ya, biraz durmalısınız. Lacivert çöl gecelerinden bir parçadır o. Göz bebeklerinde dinlenir bereketli Nil. Nasıl anlatsam size Züleyha'yı? Gözleri bir vaha gibi yeşil.
Ve gidin, nereye giderseniz gidin, kuyular her yerde derin, ister Kenan illerinde, ister Mısır'da. Zindanlar karanlık, mahzenler serin. Hapsederim gençliğimi damarlarıma, kaç kere yaşanmış bir cenge girerim. Unuturum sizi çağdaş kadınlar, sarılırım sımsıkı soğuk demirlere, kıtlıktan, bereketten haber veririm. Ben yorarım düşlerinizi, böyle bilin. Ümmül Kitap üstüne yemin ederim. Bir gün beni çağıracaksınız. Yediye ve katlarına yemin olsun ki bana muhtaçsınız, bana muhtaçsınız, bana muhtaçsınız.